Demek ki Allah bir toplumu hizaya getirmek için elçi gönderir, kitap gönderir, vahiy gönderir. Onlar hizaya gelirlerse onlara bir uygulama ortaya koyar, göğün ve yerin bereketini açar. O topluma her türlü uyarıya rağmen isyan ederlerse dünyada uygulanabilecek cezaları uygular. Biz iyilik Allah'tan, kötülük kendi ellerimizle yaptığımızdandır. Hakikati çerçevesinde olaya bakmak suretiyle bunu şöyle anlayabiliriz. Hani insan belaya sürtünme eğilimi gösterirse Allah belayı kendisine verir. Yani azgınlık yaparsa insan onu terbiye etmek için, yola getirmek için azgınlık dozuna göre terbiye yöntemi kullanır Allah. İşte tarihin içinde Nabukadnezar gibi, Titus gibi adamları tayin etmek suretiyle yaptıkları azgınlığın cezasını, faturasını onlara kesmişler. Ne olmuş? Sürgün yemişler. Yani belaya sürtündüğü zaman insanlar Allah o belayı bir şekilde verir. Uyarı, ikaz kabilinden. Daha da olmadı, yani daha ileri boyutta bir cezaya çarptırılmak gerekiyorsa onları paramparça da edebilir. Yani darmadağın edebilir. Bu bir toplum için yeryüzündeki en büyük felaketlerden birisidir. Niçin? İnsanlar toplu durduklarında güç birliği oluşturabilirler. Birlikte hareket edebilirler. Ama darmadağın olduklarında güç birliği oluşturmaları mümkün olmaz.